Selamun aleyküm kardeşlerim. Kanala hoş geldiniz. Neden bu oyunun videosunu izlemiyorsunuz? Ayıp ediyorsunuz. The Forest mu çekelim illa kardeşlerim? Galiba öyle olacak. Veya başka oyunlar deneyeceğiz arkadaşlar. Bu oyun çok sevilmezse. Öyle olacak arkadaşlar. Ne yapacağız başka? Hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Hayır, hayır, arabaya bineceğiz dostum. Olmaz böyle. Arabaya binmem lazım kardeşlerim. Arkadaşlar videomuza dislike atmayı da unutmayın. Abone de olmayı unutmayın kardeşlerim. Hadi be, çalışsana. Niye çalışmıyor? Arabayı kullanmak için aldım. Her şeyi aldım acı. Aldım. Tamam, hazırsın diyor şimdi. Hadi bakalım. Arabayı çalıştıracağız arkadaşlar. Like'ınızı, beğeninizi, yorumunuzu yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bazen sessiz konuşabiliriz. Haberiniz olsun. O da niye biliyor musunuz? O da niye söyleyeyim, e, canavar sesimizi duyabiliyor. Şurada şeyi görüyorsunuz ya. Hemen devam edelim. Ay senin, çalıştıramıyorum arabayı. Arabaya. Arabayı tekrar kaldırdık, kaldırdık dedik. Hadi be, arabaya binmek istiyorum dostum. Ha, çalıştı. Çalıştırdık arabayı sonunda arkadaşlar. iki dakikadır uğraşıyoruz. Bir dakikadır. Ee, like'ınızı, abonenizi unutmayın kardeşlerim. Like'ınızı, abonenizi unutmayın. Canavar gelmesi riski de var arkadaşlar. Devam edelim. Şu oyunu bitirelim. Oyunu bitirmemiz lazım dostlar. Diyoruz. Hızlıca koş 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 koş. Devam arkadaşlar. Adam bizi yiyecek canavar. Biliyorsun değil mi? Canavar gelecek arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. Canavar gelebilir arkadaşlar. Ölme riskimiz de var arkadaşlar. Geliyor. İnşallah gelmez arkadaşlar. Hayır! Anne! Ya gel abi, bu oyun çok saçma artık. Sa- yani bilmiyorum arkadaşlar. Oyunu ya sinir etti ya. Oyunu sat laf etmiyorum da her sesi duyuyor, baksana canavar. Arkadaşlar olmazsa oyunu şey yapabiliriz ya. Yeni bir oyuna geçebiliriz. The Forest istiyor musunuz arkadaşlar? The Forest çekebilirim. Çünkü sürekli yakalıyor, biraz sıkıcı oluyor aynen. Onu fark ettim. Ya bağıracağım eğlencesi. La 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 la. Bağırma bağırma. Yoksa yakalar bizi. Çık yukarıya, çık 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 yukarıya. Ölme riskimiz de var. Açacak kapıyı. Kaç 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 kaç. Hızlıca kaçmamız lazım arkadaşlar. Açılmıyor burası.
Niye açılmıyor? Hiç fikrim yok. Açılması lazımdı arkadaşlar. Canavar gelebilir. Radyoyu da al. Radyoyu almışız. Canavar! Canavar abi. Git canavar, git canavar, git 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 git. Canavar git, canavar git, canavar git, canavar git. Canavar gitmesi lazım. Gitmesi. Kaç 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 canavar gelir. Anne! Canavar ya, canavardan kurtulmamız imkansız. Bu oyun bitmez de. Onu fark ettim ya. Başka bir oyun deneyeceğim arkadaşlar seri olarak. Bu oyunu çok beğenmedim. Ya tutmadı, baksana YouTube'da izlemiyorlarsınız. Ayıp ediyorsunuz. O kadar uğraşıyoruz. The Forest'u sevdiniz galiba. Oyunu çekeriz arkadaşlar. The Forest çekeceğiz o zaman. Dostlar bu son bölümümüz olsun. Final olsun. Zaten geçemiyoruz da. Çok da beğenmedim. İçerik deniyoruz, olmuyor. Hemen bakalım şu kapılar açılıyor mu? Açılmıyor. Açılmıyor arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. Devam edeceğiz arkadaşlar. Sessizce neler konuşuyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Canavar gelebilir. Anneciğim. Anne! Abicim kaç sefer yakalanacağız bu yaratığa ya? Bilmiyorum ama dört dakika olmadan yakalanıyoruz arkadaşlar. dört dakika olmadan. Nasıl bir oyun ya bilmiyorum ama arkadaşlar başka bir korku oyunu deneyebilirim. Bu oyun yerine. Çok da aman aman iyi değilmiş bu oyun. Hemen devam edeceğiz arkadaşlar serice. Hızlıca ölmeyeceğiz. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Serice devam. Devam edelim arkadaşlar. YouTube'da görmüştüm. Baya güzel bu oyun. Da çok güzel değilmiş bu oyun bu kadar. Allah Allah. Hadi bakalım. Kapı açılıyor mu? Yok. Kapı açılmıyor arkadaşlar. Sesimizi de duyuyor. Sesimizi de duyuyor. Sesimizi Ay, sesimizi duyuyor arkadaşlar. Sesimizi duyuyor. Şaşırtıcı. Ki bu yüzden bizi yakalıyor. Arkadaşlar bu yüzden bizi yakalıyor.
Hayır ya. Ayak sesini engelliyorsun. Konuşmadan da olmaz böyle. Nasıl bir oyun ya? Abi ben bu oyunu hiç beğenmedim ya. Güzel sandım da değilmiş. O kadar da iyi değilmiş. Arkadaşlar dislike atın, bu son bölümdür. Bu final olarak oyunu söyleyeyim. Ben geçemedim bu oyunu. Ya o kadar insan nasıl bitiriyor bilmiyorum. Ekibiyle tabi, arkadaşlarıyla tabi olabilir. Ama tek başına oynanacak bir oyun değilmiş. Onu öğrendik. Keşke demo sürümünü deneseymişim. Birkaç gün. Keşke öyle olsaydı. Hadi be, deneyelim arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. Ölmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Hız, hızlıca. Hızlıca devam edelim kardeşlerim. Hemen ölmeyeceğiz. Devam devam. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hızlıca ölmeyelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. La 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 la, gelsene canavar. Ha ha ha, gelemiyor bot. La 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 la, gelemeyecekler ki zaten, bakalım. Canavar yok şükür. Anne canavar geldi. Kış canavar git. Arkadaşlar. Anne. Ay, pat diye çıkınca çok feci korktum arkadaşlar. Ölme riskimiz de vardı. Ama bu oyunu çok beğenmedim ya. Yani o kadar iyi değil bir bu oyun. Bilmiyorum. İzlemediğinize göre beğenmediniz oyunu, onu fark ettim. Bu son bölüm olsun arkadaşlar. Hemen devam edeceğiz arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. Hızlıca devam edelim arkadaşlar. Serice bakalım güzel bir oyun bulabileceğiz mi? Ölmeyelim. Bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Serice devam edelim. Işık yakamıyorum. Işığımı almadığım için olabilir mi? Arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Sessizce devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Hızlıca ölmeyeceğiz de. Hadi bakalım. Rakipleri indiririz. Kış kış kış. Kaç kaç abi kaç. Arkamda. Abi kaçıncı yakalayış ya? Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben bu kaç sefer geçmeye çalıştım, bu oyunu beceremedim. Ve oyun hoşuma gitmedi o kadar. Deneyimlemiş olduk. İlk defa böyle bir şey.
Oyun fena değil ama. Kötü değil yani, oynanabilir. Arkadaşlarınıza çok zevkli ama tek başınıza biraz sıkıcı geldi. Evet, onu fark ettim. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca ölmeyeceğiz. Ölmeden devam edelim kardeşlerim. Hızlıca alacağız. Hemen devam ediyoruz. Ama sessiz diye de video çekilmez, onu fark ettim. Bu oyunu o yüzden eksi verdim. Beğenmedim o kadar. Hadi bakalım arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. Hayır hayır. Zaten bu bölümlük bir oyun değil, onu fark ettim. Bölümlü olsaydı efsane olabilirdi. Hadi bakalım. Ölmeyelim. Serice alalım. Bu oyunu da bitiremedim yani. Biraz çok zor yani bu oyun. Bitirmesi arkadaşlar. Harbiden zor. Bitse şaşırırım yani. Şaşırırdım yani. Biteceğini de sanmıyorum bu oyunun. Hemen şimdilik devam ediyoruz. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Canavar geliyor. Git git git, kış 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 kış. Kış canavar kış. Hayır hayır ya. Üstüne atladım yanlışlıkla. Yok arkadaşlar, bu iş olmayacak. Bu oyun o kadar da iyi değil. Arkadaşlar oyun iyi arkadaşlar. Sadece oyun güzel ama oyunda şey var mesela. Sesimize geliyor. Bizim sesimize gelmesin. Mesela ee, korku oyunda mesela elimizde silah olsun. Silahlarla çatışalım. Daha güzel olur oyun. Arkadaşlar like atıp beğeni olmayı unutmayın. Oyun fena değil. Oynanabilir. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Like yorum yaparsanız da sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Güzel oyun, haberiniz olsun. Bay bay. Bu son final arkadaşlar, bu final. Görüşürüz. Bay bay.